Merhaba sevgili çiçek dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Prenses çamı, Crassula Muscosa bitkimizin adı. Bu bitkimizi hepimiz çok seviyoruz. Çok güzel, yeşil ve görsel oluşturuyor evlerimizde. Bunun bakımıyla ilgili toprak karışımı, çoğaltması, bazı sorunlarla ilgili görseller geldi D M'den. Onları cevaplamaya çalışacağım bu görsel, bu videomuzda. Umarım faydalı olur bilgiler. Ee, gördüğünüz gibi gayet yeşil, güzel ve sağlıklı. Bu şekilde sürekli yeşil veya e, dalları dolgun olmasını istiyorsak bitkimizi sabah güneşi veya akşam güneşinde konumlandırmamız gerekiyor. Bu bitkimiz aşırı derece sıcakları sevmez. E, toprak karışımı olarak sukulent, özel karışım sukulent topraklarına dikimini yapıyoruz bu türleri. E, bütün sukulentlerde olduğu gibi. E, aynı zamanda eğer bitkimizde sararma varsa, bitkide köklerinde ve dallarında sararmayla ilgili sıkça sorular geliyor. Ee, bu şekilde sararmalar neden olur? Ee, aşırı derecede e, sıcakta kaldığında ve susuz kaldığında bitkimiz e, kök kısmından yukarıya doğru uzanan dalda bu şekilde sararmalar olabilir. Bunları ne yapacağız? Budamasını gerçekleştireceğiz. Çünkü bu kökler artık çalışmıyor. Fakat yine de ben köklerini atmıyorum hiçbir zaman. Farklı bir yere, ayrı bir yere dikerek belki köklerden yeniden filizlenme ihtimali olabilir. Yani bitkimiz aşırı sıcakları sevmez. Güneş altında kaldığında, özellikle yaz sıcaklarında, öğlen güneşine direkt maruz kaldığında e, kuruyabilir dalları. E, çiçek açmasını isterseniz e, biraz daha fazla güneşe bırakabilirsiniz. Fakat dediğimiz gibi dallar sararır. Minik minik e, şu yaprak aralarından çiçekler açar. Çiçeklerin kokusu çok da güzel değildir. Biraz e, farklı, değişik, e, hoş olmayan bir koku yayar. E, eğer bu şekilde bir bitkiniz varsa ve çiçek açmışsa kokunun nereden geldiğini anlayabilirsiniz. Ben çiçek açmasını tercih etmiyorum mesela. O sebepten dolayı öğleden önce güneş gören bir yere konumlandırıyorum veya akşam üzeri görebilecek, güneş görebilecek bir yere konumlandırıyorum. Aynı zamanda bitkimiz sürekli ışık ve güneşi yönüne doğru, ışık yönüne doğru eğilim gösterir. Bazı dallar bu şekilde olabilir, çok normaldir. Bunun bu şekilde büyümesini istemiyorsanız buradan kesebilirsiniz. Ayrıca uzayan dallarından çelik yöntemi dediğimiz yöntemle bu şekilde budama yaparak çoğaltabiliriz bitkimizi. Şimdi dikimini de gerçekleştireceğiz beraber, onu da göstereceğim. Hafif hafif bu şekilde budayarak bitkimizin daha güzel form almasını sağlayabiliriz. beş buçuk santim saksılarda olur genelde. E, üretim seralarından gelir bu şekilde. Biz bunu oradan geldiğinde zaten tüm üretim seralarından gelen bitkilerimizin toprak değişimini yapıyoruz. Bir büyük saksıya almamız gerekiyor veyahut da herhangi bir aranjmanda da kullanabiliriz. Aranjmanlarda da çok güzel görsel oluşturuyor bitkimiz. E, bunu şu anda bu şekilde bırakıyorum. İsteyen olursa bunu vereceğiz. Daha sonra diğer sararan dallara gelelim. Bunları şu kısımlardan budamamız gerekiyor. Şöyle şu kısımlardan, sarı kısımlarından budamamız gerekiyor. Bir de bu vardı. Başta gösterdiğim. Çok fazla sararmış. Köklendikten sonra normale döner mi bilmiyorum. Bunlardan da vazgeçmeyelim. Bunları da buralardan budamasını yapalım. Kurumalar var gördüğünüz gibi. Çok zordur bunun köklenmesi. Bayağı yaşlanmış çünkü gövde. Fakat daha e, yukarıya doğru sararmalar varsa bu sararmaları buraya kadar gördüğünüzde e, bitkimizde maalesef umut yoktur. E, bitkimizi sararmadan önce budamasını yapıp çoğaltmasını gerçekleştirebiliriz. Yenile, yenileyebiliriz, gençleştirebiliriz bitkimizi. Şuralardan keseceğiz hep. Bu şekilde kesimini yapıyoruz. Sulamasına gelince toprak kurudukça tam sulama yapıyoruz. Bütün bitkilerimiz saksı altları delik. Saksı altlarından o suladığımız su tahliye oluncaya kadar tüm bitkilerimizi suluyoruz. Bu bitkimiz biraz daha fazla su isteyen bir bitki. Özellikle yaz mevsimlerinde bulunduğunuz iklime göre, bulunduğunuz e, bitkimizin toprağı, bulundu, bulunduğu toprağa göre hareket ederek sulamasını gerçekleştirebiliriz. Fakat herhangi bir gün yoktur sulamayla ilgili. Toprağımız ne zaman kurursa, kuruduğunu hissettiğimizde bitkimiz zaten e, su ihtiyacını bizlere söylüyor bitkiler. Veya biz onlara alışıyoruz zamanla. Ne istediklerini kolayca, rahatlıkla tahmin edebiliyoruz. Köklerde hiçbir sorun yok fakat güneşte kaldığı için bitkimiz köklerden yukarıya doğru sararmalar oldu. Bunları temizliyoruz.
Hepsini temizledik. Sadece kökler kaldı. Bunu ayrı bir saksıya dikeceğim ben. Atmıyorum yine de. Fakat çok fazla sararma ve kararma varsa, köklerde de sorun varsa e, umut yok demektir. E, tepelerden aldığımız çeliklerden bitkimizi yenilemiş olacağız. Şimdi bunların dikimini nasıl gerçekleştiriyoruz? Ee, özel karışım sukulent toprağımızı hazırladık. Ee, kuruya yakın bir toprak bu. Şu anda hafif, çok hafif nemli. Tam kuru toprak da olabilir. Kendim hazırladım bu toprağı ben. Ee, hazır karışım olarak da temin edebilirsiniz bu toprakları. Daha önce bahsetmiştim. Aynı zamanda toprak karışımları ile ilgili videolarımız var. Onları da izleyebilirsiniz. Malzemenizi kendiniz temin ederek toprak malzemelerinizi, karışımlarınızı yapabilirsiniz. E, iki yöntem var dikme ile ilgili. Bu şekilde dikeceğim ben şimdi. Aynı zamanda yatırarak, bu şekilde yatırarak da dikebilirsiniz. Kökler yapacaktır. Kökler geliştikçe yukarıya doğru filizlenecek bitkimiz. Ben dik olarak koymayı tercih ediyorum toprağa. Bu şekilde birkaç tane aldım. Fakat tek tek de dalları dikebilirsiniz. Yayılıyor zaten. Kök oluşumu gerçekleştikçe yanlardan yavrular geliyor. Ayrı bir saksıda prenses çamım olmadığını fark ettim. Aynı zamanda sıkça sorular geliyor bununla ilgili. Hem onu göstermek istedim. İstediğiniz büyüklükte saksıya dikebilirsiniz. Yeter ki saksınız çok derin olmasın. Mesela ben bir menekşe saksısına diktim aranjman. Bu şekilde. Bunlar da e, küçük küçük filizlerdi. Baharla birlikte gelişmeye başladılar. Yani kalın olmasını istiyorsanız dalların mutlaka aydınlık bir ortamda olması gerekiyor. E, iç mekanda, kapalı balkonda, havasız ortamlarda maalesef ki e, gelişim gösteremiyor. Dallar çok daha cılız oluyor. Mutlaka açık havada olması gerekiyor bitkimizin. İki taraftan sıkıştıralım. Evet, bu şekilde. Hatta deneyelim. Bunları da aralara yatıralım. Bakalım ne olacak. Yatırdık. Evet. Bu şekilde dikimini yenilemesini gerçekleştirdik bitkimizin. Güzel güzel büyüyecektir baharla birlikte. Özetleyecek olursak açık hava, sabah güneşi, akşam güneşi görmek ister. Öğlen güneşinden etkilenir, dallar sararır. Çiçek açar fakat çiçekleri açtıktan sonra o dalları kurutur. Çiçek kokusu çok iyi değildir. Ee, toprak kurudukça bolca sulamasını yapıyoruz ve bitkimizi Büyümesini sevgiyle izliyoruz. Şimdilik Denizli'den hepinize selamlar, sevgiler. Kanalıma abone olarak destek olduğunuz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Zil sesini açarak bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle. Sağlıcakla, sevgiyle hoşça kalın.